Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz ama tema bulamadığımız için video çekemiyorduk. Hep shorts çekebiliyorduk. Sonunda bir tema bulduk. O temada babamıza bir şey yaptırmak. Şimdi biz video öncesinde babamıza kağıtta yönergeler yazdık. Ve o yönergelerde de mesela şeftaliyi al, kabuklarını soy, sonra gel buraya bir fincan koy. Yani şuraya bir fincan koy. Sonrasında da şeftaliyi buraya koy. Yani artık nereden oluyorsa sıkacak. Oraya koy ve meyve suyunu yap gibi yönergeler veriyoruz. Burada sadece elma ve şeftalimiz var. Aslında erik de olacaktı ama eriği yani ikimiz de yazmadık Damla'yla yönergelerimizde. Şimdi eğer mesela geldi biri, şeftaliyi al. Şu buranın burada olduğunu sanıp bunu böyle gelip altına koy derse babam böyle yapıyor. <laughs> Ve ikimiz de böyle resimli yapmadık. Tabii resim benim aklıma geldi. Ben resimli yaptım ikincisini. Ve birazcık da kolay olmalıydı. Kolay mı zor mu ona bir bakacağız. İlk önce benimkiyle başlayacağız.
Evet.
Oku.
İyi.
Başlayalım.
Bak şurada parantez içince.
Ben okuyayım. Tamam, okuyorum. Sesli olarak okuyorum yönergeyi.
Tamam oku.
Elmayı bir küçük dilime böl. Sonra katı meyve sıkacağına koy. Ve katı meyve sıkacağını aktifleştir. Hoppa.
Bak hayır bak. Fincan da koy.
Fincan da koy.
Kabuğunu da soy.
Kabuğunu da soy. Tamam.
Parantez yap.
Fincanın kabuğunu soyacağız.
Hayır fincanın kabuğu mu var?
Tamam. Elmamız bir küçük dilime böl.
Evet. Dur yıkayayım ya.
Küçük. Tamam.
Tamam.
Küçük. Neye göre? Yeni alalım buradan. Bırak onu. Şuradan yeni alalım.
Tamam.
Tamam. Küçük bir dilim. Küçük bir dilim. Neye göre bakalım? Küçük bir dilim. Şöyle küçük bir tane dilim yapalım.
Oldu.
Böldüm. Bu yeterli küçüklükte sanırım.
Evet. Tamam. Evet, evet.
Tamam.
O güzel.
Sonra kabuğunu da soy.
Kabuğunu da soy yazdım buraya.
Onu en sona koymuşum.
Ama ya.
O makineye koyduktan sonra kabuğunu soy oluyor.
Ama sen ilk önce okudun ya.
Ama olsun. Sıralama önemli değil mi?
<laughs> Ya.
Böldüm. Sonra katı meyve sıkacağına koydum. Katı meyve sıkacağına koydum.
<laughs> Ya.
Katı meyve sıkacağını aktifleştirdim. Aktifleştirmek nasıl olacak?
Nasıl?
Buradan şeyini takacağız. Onu da tarif etseydiniz neyse size güzellik yapayım hadi. Aktifleştirdim.
Ne demek aktifleştirmek?
Elektrik çalıştırmak ama yani şimdi
Çalıştırmak. Susun.
Baba fincan
taktım.
Tamam.
almadın. Bu ne?
Sonra bak oraya aktifleştirdim. Katı meyve sıkacağını aktifleştir. Şimdi böyle aktifleştirdik. Sonra
Çok güzel oldu.
katı meyve sıkacağını fincan da koy. Fincan nereye koyalım?
Hayır.
Fincan
Düşündüğümden daha güzel oldu.
koydum. Buraya mı koydum?
Hayır. Ya öp be.
Olmadı.
Tamam ya.
Olmadı böyle.
Al şunu Damla.
İkinciye geçeyim mi? Damla'nınkine geçeyim.
Son altı.
Şimdi bunları geriye koyalım.
Birincisi.
Bunu da şey yapalım. Değil mi? Şey.
Evet. Ama şuradan başla.
İlk önce makineyi aç.
Yani aç dediğim şey
Aç dediğim nasıl açayım?
İçine koyacaksın ya meyveyi.
Açtım.
Sonra
Sonra eline bir tane şeftali al. Aldım.
hadi
Bir tabak al. Tamam. Tabak alalım. Bir tane tabak aldım. Sonra ve şeftaliyi içine koy.
baba ıslak yere koyabilirim. Koy.
Neyi içine koyacağım? Tabağın içine. Dur bir dakika. Sonra bardak al. Tamam, bardak alalım.
Ya ama ben böyle koymamışım.
Şurada bir tane bardak aldım.
Benim için böler misin?
Bir dakika ama bir dakika, bir dakika, ben okuyorum şimdi.
Şöyle ekliyorum.
Bardak al. Makinenin altına koy. Makinenin altına.
Aa, buraya buraya buraya.
Şurada da altı oluyor değil mi? Buraya koydum. Başka dur o zaman.
Baba dur düştü.
Bunu güvenle.
Biraz komik ha.
Ve şeftaliyi makinenin içine koy ve makineyi çalıştır.
Hayır koyma.
Allah. İçine koydum.
Baba kes. Benim için keseceksin bunu.
O zaman bu da olmadı.
Bana ne? Öyle olursa makine bozulur.
Ama senin tarifin o.
O zaman sıra sende.
Dur. 2 saniye. Çok önemli bir şey yapacağım. Damla senin ikincinden devam etsinler. Devam edin.
Durdurayım mı videoyu, kalsın mı?
Yok hayır. Doldurma.
Bekliyoruz. Evet, sizi bekliyorum.
Beyefendi. Gelecek beyefendi.
Sen de düzelt istiyorsan tarifini. Bir zahmet. Senin tarif <laughs> fenaydı yani.
Ben
Ama senin tarif çok güzeldi.
soymayı, ay dur soymayı unutma.
Baba şuradaki çir böyle oldu da aktifleştir orijinali.
Tamam. Okuyorum.
Evet.
Fincanı koyulacak yere koy.
Bak resmini çizdim.
Koyulacak. Ha, resme göre buraya. Fincanı koyulacak yere koy.
Koy.
Koydum. Tamam.
Oh.
Sonra şeftali alıp bir küçük dilime ayır. Şeftaliyi alıp bir küçük dilime ayır.
Evet. Çok iyi gidiyor.
Tamam. Aldım. Şuradan bir küçük dilime ayırayım. Bir tane küçük dilim şeftali yapalım şuradan. Tamam, yaptım.
Tamam. <laughs> Yapıyorum.
Sonra katı meyve sıkacağının üst kapağını aç. Bu kapak mı?
O kapak mı?
Bu mu? Bunu aç. Tamam. Bunu açtım.
Ha tamam.
Ve şeftaliyi koy.
Oh yapıyorum.
Ha.
Sonra aktifleştir.
Ha! <laughs> Baba patlar bu.
O zaman zaten aktifleşmiyor, çalışmıyor. Çünkü bir garip bir şey var.
Ya takmadın fişini.
Tamam, taksak da bir değişik bir durum var yani. Aktifleşmiyor burada. Bir şey var. Demek ki bu makine böyle çalışmıyor anlamına geliyor.
Aferin. Tamam. Ben yazmaya devam ediyorum.
Tamam. Bekliyoruz. Geriye sarayım.
Ya fişi artık koy.
Fiş olsun. Tamam. Fiş takılı olsun. Tamam oldu.
Evet takılı olsun.
Sıra bende.
Tamam, fiş takılı olsun. Bir de size bir tüyo vereyim. Makineyi açıp çalıştıramayız. Böyle olması lazım. Buradan atmamız lazım. Size kopya vereyim hadi.
Ha.
Evet.
Aa, o zaman üst kapak burası oluyor.
Öyle olsun o zaman.
Kapak da burası oluyor.
Tamam. Evet. Ama ben sana sordum, üst kapak burası mı dedim.
Hadi baba.
Sen dedin aa o da mı var dedin. Herhangi bir meyve al. Katı meyve sıkacağını aç. Tamam, açtık.
Ay, ya hayır, herhangi bir meyve al dedim.
Bir bardak al. Meyve al.
Bak kesmeyi de unutma. Kesmeyi unutma dedim.
Tamam. Tamam, kesilmiş meyve al.
Yani soymayı şey yapma. Çünkü soymayı yanlış koy.
Bir bardak al. Tamam, aldım.
Burada gerek yok. Koydum şuraya.
Ama burada yazıyor mu hepsi? Ve altına koy. Bak yine altına koy demiş.
Altına koy dedim. Burası.
Hadi Damla öyle olsun bu sefer.
Ha.
Sonra katı meyve sıkacağını aç ve aldığın meyveyi içine koy ve bitti.
Dur açalım. Çalıştıracaksın bir de.
Ama yazmıyor.
Şaka gibi baba çıldıracağım.
<laughs> Ama yazmıyor. Bitti bence. Burada talimat bitti. Olmadı.
Çıldıracağım.
Şuradan alayım ben onu.
Dur. Nasıl bir şeyse.
Şimdi doğru düzgün bir meyve yapacaksın. Hadi bitti. O zaman yapıyor. Beyefendiyi bekliyoruz.
Sonra
Ozan.
evet.
Ozan çok özel hazırlık yapıyor şimdi. Bu sefer kesin olacak bence. Ozan'ın yeni talimatını merakla bekliyorum.
<laughs> Ya.
Aramızda kalsın. Ozan.
Tamam. Ay hayır.
Gelme. Canım çekti vallahi ya, şunu yiyeyim.
Oldu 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 oldu.
Hı. Hı.
Yap. Bu sefer yanlış yapma gibi bir ihtimalin yok.
Elmayı al.
Evet.
Küçük bir dilime böl. Küçük bir tane dilim.
Tamam. Güzel. <laughs> 10 dakika olmuş bu arada. <laughs>
Ve fincanı ikincideki resimdeki yere koy.
Yani şurası.
Tamam, fincanı koyalım. Fincan madem bardak değil, fincanı koyalım. Sonra KMS üst kapağını aç.
Evet. KMS.
Açtık.
Evet.
Elmayı koy.
Anladım.
Elmayı koy. Küçük dilim olmadı. Şu dilime bakalım. Elmayı koy. Olmadı dilim.
Bastır ya.
Daha küçükmüş demek.
Biraz daha küçük yapalım evet.
Tamam. Elmayı koy.
Ha, tamam evet koydum.
Ve üst kapağı kapat. Tamam. Sonra çalıştır.
<laughs> Bu ne?
Bu değil mi dediğin?
Böyle mi oluyor? Tamam yap. Yap.
Kapat demedim mi?
Böyle oluyor değil mi?
Evet.
Bu ne?
Bastıracağım.
Ama bakayım.
Ama yazmıyor.
Yaptım. Bu kadar.
Evet. Yaptım. Bravo.
İçinden bakın. Şu kadar geldi. Ay gözüküyor mu bilmiyorum. Bu kadar geldi.
Bakayım.
Bu kadar.
İçecek misin?
İç bakalım. Herkes kendi meyve suyunu içecek. Olmuş mu? Muhteşem.
Damla sana da yapalım hadi. Bekliyoruz.
Ekşi ama içilmeyecek bir şey değil. Ama güzel.
Çok tanıdık bir şeye benziyor değil mi?
Ları
Sanki böyle elma suyuna benziyor değil mi?
mo
Bence de ya.
Elma suyu.
Bence güzel ya.
Bence de.
Valla Damla olmasa bastırmayacaktım. Böyle kalacaktım.
Ama yazmamışsın oraya.
<laughs> Ama çalıştırınca zaten bunu da böyle yapmam gerekiyor.
Öyle olmaz.
Ama yaptım.
Ben yapmayı bilmiyorum gibi düşün.
Ama ben yaptım. Yaptım mı yaptım.
Sen şey aldın bence.
yazısı
Kopya aldın öğretmenden.
Damla'dan mı?
<laughs>
Sonraki videonun shorts'unu haber olarak çekeceğim. Shorts'ta haberdar olmuş olacağınız sonraki videonun.
altına
Şimdi Damla yazsın. Biraz da bekleyeceğiz biz.
koy.
Ben 3 deneyişte bitirdim. Şimdi eğer YouTube kanalı olan kişiler, arkadaşlarımız da kamerada videolar var ya, oradan videoyu çekiyorsunuz.
Yazı koy.
Sonra geliyorsunuz YouTube'da videolara giriyorsunuz.
Yazısını altına koy.
Alt kısımda var zaten. Sonra oradan istediğiniz videoyu çekmek istediğinizde yüklüyorsunuz YouTube'a ve oluyor.
Altına koy. Altına altına koy.
Siz de kendi ailelerinize yapabiliyorsanız yapın. Biz de görmüş olalım. Yani isterseniz yorum da atarsınız.
Tali al.
Hadi Damla. Damla hadi. Oldu mu?
Dur.
Bakayım. Yok hayır, o kendisi yapacak. Ben de kendim yapacağım. Ama bak. Evet. Bu kadar elmadan şu kadar çıkar. Vallahi. Elmanın tamamında bu kadar çıkar. Yani bir tane elma bir bardak elma suyu gibi oluyor. Ama böyle elmanın içinde böyle bir şeyler varmış. Bilmiyordum ben.
Posası mı acaba? Belki posasıdır.
Böyle tüy gibi. Çok yumuşaklar.
Posasıdır o.
Tamam.
Elmanın
Onlar da geliyor ama yani ilk onlara bir güvenemedim. Ama sonra içince çok güzel geliyor.
bayağı içtin ama yani şimdi. Tamam.
Evet yani.
Kaç damla elma suyu vardı orada.
Evet bak hala kaldı.
Evet, hala var yani.
15 dakika olmuş. Damla hızlı. Bu arada 16 dakikada bitiremezsen videoyu bitireceğiz. Aa, tamam bitirdi.
Başlıyorum. Katı meyve sıkacağının kapağını aç.
Evet.
Evet.
Bardak al. Bardağı Moulinex
Bunun altına.
yazısının altına koy.
Herhalde anlamışsınızdır güzel.
Şeftaliyi al, dilimle. Bir tane şuradan dilimleyeyim.
Şunu al ya.
Tamam, alayım. Hadi uygun dilim yapalım ona.
Ay.
Yani ama çok dilimleme anlamında değil. Bir tane dilim
Tamam.
Elma kabuklu
anlamında.
Tamam.
olsa da kabuğu hiç gelmiyor.
Bakıyorum. Evet. Şeftaliyi al, dilimle. Arkadan bence. Yanlış yere bakalım.
Ha evet.
Bir tane dilimi makinenin içine koy.
Evet. Kapağını kapat dedin mi? Bu kadar mı?
İçine koy.
Koy. Tamam.
İçine koy.
Koydum.
Dur.
Dur bir dakika. Damla 16 dakika oldu. Şimdi bak 17 dakikaya getiriyorum çünkü 16:30 şu an. Makineyi. Tamam şu an yazıyor. Eğer videodan sıkıldıysanız da, yani eğer beklemekten sıkıldıysanız Damla bence yapacak. Yapamazsa bitireceğiz videoyu. <gasps> Çok az. 5, 4, 3, 1, 0, 17.
C. Yok artık bitiremem. Önce.
Damla hadi yap. 17 dakika oldu.
Dur önce.
Bak vallahi kapatırım. Hızlı yap. Tamam yapmayacağım. Yok hayır yapmayacağım. İstemiyorum. Bakalım. Tamam nokta yok.
Artık anlarsın. Noktayı koymayacağım valla.
<clears throat>
Koy.
Damla ne öncesi ya?
Makineyi çalıştırmadan önce kapağını kapat.
Ama bastırmayı da unutma.
Ha tamam.
Bir zahmet.
Ama burada yazmıyor.
Bas.
Korkuyorum bastır ya.
Çalıştı. Aa şeftaliden daha çok çıktı. Tamam.
Tamam.
Nasıl kapatıyorsun bunu? Tamam. Damla da başardı. Şimdi bunu içmezse yeniliyor.
Tamam, al bakalım. Meyve suyunu iç bakalım.
İç bakalım.
Nasıl olmuş bize söyle.
İç.
Şeftali suyu bu.
Nasıl olmuş?
Ekşi mi?
Yanı ekşi gibi, evet, elmadan bir tat var.
Evet.
Elmadan da biraz tat karışmıştır ona. Normalde şeftali o kadar ekşi
Ama çok iyi.
Evet.
olacağını sanmam.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Tamam.
Ne kadar 18 dakika olsa da ilk videomuz oldu ama biraz uzun sürdü.
Çocuklar ben size yapayım şimdi. Ne meyve suyu istiyorsunuz? Tamam.
Kapatıyorum, hadi bay bay.